Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle ya çok saçma bir şey oldu. Dur, olmadı, özür. Oynayacağız. Ee, evet. Bugün sizlerle Battle Chess oynayacağız. Ee, başlangıç kötü oldu, çok özür. Size video yüklüyorum ama tam bir yerde yanlışlıkla mesela özel gücü kullanacaktım. Mesela kafada bu oynuyordum. Özel gücü kullanacakken e, durdura bastım ya. Düşünün. Videoyu durdura bastım. Aynı yere koymanın işte bedeli budur. Şunu şu tarafa kaydırsam aslında. Evet, şu an kolay modda oynamayı düşünmüyorum. Zordu ama buradaki adamlar kolay modda bile yenilmez. Gerçekçiler bir de. Spalter'ımı alayım. Oklarımı. Hmm, barbarları olmak istemiyorum. Orkları olacağım ya da iskeletler. Ben iskeletim. İskeletler vs cüceler. Adamın bayağı iyi taktikleri var. Sadece kaz- kazanmak üzere programlanmış. Öyle anlatabilirim yani. Hiçbir taktikten yenemezsiniz. Sadece geri almanız gerekir yani. Sadece geri alabilirsiniz. O dışındaki kazanamazsınız. Yesen ne olacak umurumda değil yani. Hı. Hı, acaba ne oynasam? Evet, sen konuşmak istiyorum bu sefer. Bence bunu buraya oynayayım. Benim en iyi taktiğim budur. Adam buraya sürer. Ama bu adam zaten en iyi programdığı için en iyi oyun, oyuncu olarak programlandı. Ne yapması gerektiğini biliyor. Adam işi kapmış yani. Double piyon yaptım ya. O biz eşit miyiz şu an? Yakında bu eşitlik bozulacak. Sadece tek bir kız kazanacak. O da tabii ki o. Kim olacak başka yani? Dur ya, bu vezir olamaz. Dur ya, what? Benim beynim ya, benim yandı. Aa. Ha, o şeymiş. Beyin yandı yani, beyin yandı. Dursun söyle gelsin. Ha, dur. Bir şey yapamaz ki zaten. Ha.
Ya bir şey yapamaz yani. Bunu bir daha yiyemez. Biz bir şey yapamaz ya. Boş verin. Boş boşuna saldırı emri verdiler. Hmm, yapacağım ya ne? Ay yesin değil. Evet, ben böyle bir şey yapmadığım için zaten. Aa, bunu kim savunuyor? <gasps> Beni mi kandırıyorsunuz siz la? La la. Ne diyorum ben? Tek hamleye matım var ama önemli değil falan. Matım falan yok. O kesin. Na, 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 na. Dur oradan bana nasıl? Ha tamam. Oha ya, bir rahat ver. Bir rahat. Amaç belliydi ya. Ben zaten öyle oynamadım. Kaçmam gerektiğini söyledim ve buraya gittim. Ha, bunu yedim. Çok zor bir karardı. Ama yapmak zorundaydım. Umarım eşitsizdir. Evet, zaten kesin yenileceğiz ama ha tamam, bizden bu taraftayız. Ben de yüklemediğimi sandım, korktum ya. Vereyim. Çok güzel bir örüntü yaptı. Bana sonra sağ mı çekecek acaba? Aa, as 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 as. Bu matı ilk kez görüyorum. İlk kez öyle mat gördüm, mat gördüm. Evet, bu adam beni ilk matını etti şu an. Dolduralım. Evet arkadaşlar, hiçbir şey kaçırmadım. Sadece iki saniye falandı yani. Direkt atlamışsın. Play online. Online olmuyor ama. Tamam, bağlan bu sefer.
Dur ya, ben ne yapıyorum? Birazcık bekleyin lütfen. Açtım. Ee, ne yapacağımdan emin değilim. Sizi şuraya alayım. Şu tarafa. Şöyle yerler çıktı. Ben ilk önce lider tahtasına bakacağım. Tüm zamanların en iyisi. Tümü. Tüm zamanlar sosyal değil. Tümü. Alırım. yüz kırk bin kez kazanmış. Yuh. Yuh. Ya da puan bilmiyorum. yüz kırk bin kez maç yapacak kişi yoktur ya. Bu nedir? Davetiye. Sing out. Evet, çıkmadı tahmin ettiğim gibi. Out game. Neden az öncekini yapmadım? Neyse, bunlar da çıkıyor. Evet, orayı birazcık inceledik. Umarım sorun olmaz. Bunu kısa kısa kısmayı düşünüyorum. Neyse, yüklendiğine gelelim. Arkadaşlar yok olmuyor. Oyun popüler değil galiba. Ben bu sefer de kolaya geleyim. Spartalı olayım. Bedavaya vermeyeceğime göre adam umarım veziri oynamaz. Evet. Sen kimden oyun oynuyorsun? Neyse, oraya bir şey yapamayız. Hali böyle olunca da yani. <laughs> Beni yemedi. Ha, yüzünden yiyemez. Ya ya ya. Yemiyor mu? <laughs> Çok güzel söz oldu bu. Yemiyor mu ha? Yemiyor mu? Yemiyor. Otası yemiyor.
Aa. Ocak macak. Ocak mocak. Aa, sancak. Hadi o taraf. Bir o taraf, o taraf. Bir taraf, şu taraf, o taraf. Hmm. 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 Taraf her taraftan delin. Delindik, delindik, delindik. Vatası niye verdin sen? Na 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 na. Gel of that. Taktiksel zeka. Her şeyden önemlisi önem. Ben de beyin kalmış. Çok özür. Çok özür, benim beynim yandı da. İlk saniyelik bir şey olur lütfen. Acıyın acıyın. Ah, tekrar yandı benim beynim lütfen. Bilin. Hayır. Evet, benim yerim tekrar çıktı. Bu video biraz kısa oldu ama bakın gördüğünüz gibi yükleyebilirsiniz. Adı Battle Chess. Hmm. Oyun e, güzel bence. Gerçekçi olmuş. Da online modda sıkıntılar bence var. İki kişilik de oynanıyor. Size hemen tanıtayım. Birinci oyuncuyu seçiyorsunuz. Mesela ben bu oldum diyelim. İkinci oyuncu da bu olabiliyor. Farklı olabiliyorsunuz. Eğlenceli oluyor. Mesela krallar genelde daha güzel şekil vuruyorlar. Mesela orkların lideri bayağı slow motion'dan vuruyor. Öyle deniyorsa. Yavaşlatmayla çok güzel oluyor. Evet. Video en azından on iki dakika gibi bir şey oldu. Evet, böyle iki kişilik oynuyorsunuz. Ay çok korktum. Acaba ne yapmalıyım? Adam çok ilerlemişti. Ay korkuyorum ya. Aa! Ay, ne yapacağım? Ne yapacağım ben? En basa. Bir şey daha. Hadi oyna. İlk önce ben oynayalım. Hı hı.
Aradığım fırsat. Yapma bunu. Ne olacak ki? Derken yapma bunu. Olur ve kazandım. Ben kazandım. Ben iki takımım ama yine de. Neyse, iyi günler arkadaşlar. Hmm. Başka ne diyeyim bilmiyorum. Şu ana kadar hiç abonem olmadı yani, çok kötü bir durum bu. beş video çektim ama bir abonem yok. Aslında belki bir tane vardır arkasında. Neyse, bunun için üzülmüyorum. Ben abone için burada değilim. Arkanız ses çalsın ya. Evet, şimdi duydunuz. İyi günler dostlar. Hoşçakalın. İyi günler.